Uygulama 30. Proje planlama cetveli şablonunun açıklaması. Bu uygulamayla Office 2007'de kağıt üzerinde karmaşık gibi görünen tabloların kolaylıkla oluşturabileceğinin yöntemlerini anlatmak amaçlanmıştır. Şimdi ise adım adım uygulama metnini oluşturalım. İlk adım, kağıdı yatay olarak ayarlamak olacaktır. Bunun için sayfa düzeni sekmesi, yönlendirme seçeneklerinden yatay seçilir. Sayfa yapısı yatay olarak ayarlanacaktır. Proje planlama cetveli başlık metni yazılır. Metni biçimlendirmek için metin seçilir. Giriş sekmesi, yazı tipi grubu, yazı tipi seçeneklerinden Tahoma seçilir. Yazı tipi boyutu 16, yazı tipi stili kalın olarak belirlenir. Paragraf grubu, kenarlık seçeneklerinden alt kenarlık seçilir. Başlığın sağındaki 2009 metni bir WordArt metnidir. Bunu oluşturabilmek için imleç Tab tuşu yardımıyla satır sonuna ötelenir. Ekle sekmesi, metin grubu, WordArt aracı seçeneklerinden WordArt stili 10 tıklanır. WordArt metnini düzenle iletişim penceresinde 2009 metni yazılır. Tamam butonu tıklanır. WordArt boyutlandırılmak istenilirse, WordArt seçiliyken köşe noktalarındaki kutucuklara fare göstergesi yaklaştırılır ve basılı tutulup sürüklenir. Kağıdın sağında yer alan takvimi oluşturabilmek için önce bir metin kutusu çizdirilir. Ekle sekmesi, şekiller, metin kutusu seçeneği tıklanır. Mouse sol tuş basılı tutulup sürükle bırak yöntemiyle çizdirilir. Metin kutusunun ölçüleri, metin kutusu, biçimlendir sekmesi, boyut grubunda yükseklik 15,47 cm, genişlik 14,1 cm olarak belirlenir. Metin kutusu etrafında metin yazabilmek için metin kutusunun ayarlanması gerekir. Bunun için metin kutusu, biçimlendir sekmesi, yerleştir seçeneklerinden metin kaydırma tıklanır. Kare alt grubu seçilir. Şeklin çevresindeki ana hat çizgisini kaldırmak için metin kutusu, biçimlendir sekmesi, şekil ana hattı seçeneklerinden ana hat yok seçilir.
Bu şeklin içerisinde Ocak ayına ait takvim bölümünü oluşturabilmek için Ekle sekmesi, Şekiller seçeneklerinden yuvarlatılmış dikdörtgen seçeneği seçilir ve çizdirilir. Boyutları: yükseklik 4,54, genişlik 6,14 olarak ayarlanır. Şeklin üzerinde sağ tuş tıklanır. Metin ekle seçilir. İmleç şekil içerisinde konumlanacaktır. Ekle sekmesi, tablo düğmesi, tablo ekle seçeneği seçilir. Sütun sayısı kutucuğuna 7, satır sayısı kutucuğuna 7 yazılır. Tablo, şeklin içerisine eklenecektir. Tablonun birinci satırına ait hücreler seçilir. Sağ tuş tıklanır. Hücreleri birleştir seçilir. Tablo kenarlıklarını kaldırmak için tablo içerisinde herhangi bir hücredeyken sağ tuş tıklanır. Kenarlıklar ve gölgelendirme seçeneği seçilir. Kenarlıklar sekmesinde ayar bölümünden Yok seçeneği tıklanır ve ardından Tamam butonu tıklanır. Oluşturulan Ocak ayına ait bu bölüm diğer aylar için de benzer özellikleri içerdiğinden kopyalayarak çoğaltma yöntemi kullanılabilir. Yuvarlatılmış dikdörtgen seçiliyken kontrol tuşu basılı tutulur. Fare göstergesi şeklin çizgilerine yaklaştırılır. Sol tuşla basılı tutulup uygun konumlara sürüklenip bırakılır. Takvimlerdeki veriler girilir. Pencerenin sonunda yer alan proje, düzenleyen başlıkları ve alt metinler yazılır. Pencerenin solunda yer alan proje evrelerini gösteren tabloyu oluşturabilmek için Ekle sekmesi, tablo düğmesi tıklanır. Tablo ekle seçeneği seçilir. Sütun sayısı kutucuğuna 3, satır sayısı kutucuğuna 15 yazılır. Tabloya kenarlık verebilmek için tablo içerisinde herhangi bir hücredeyken sağ tuş tıklanır. Kenarlık ve gölgelendirme seçeneği seçilir. Kenarlıklar sekmesinde ayar bölümünden tümü seçilir. Stil seçeneklerinden uygun bir stil seçilir. Tamam düğmesi tıklanır. Tablodaki metinler girilir.
Projenin her evresinin başlığı ve tarihleri girilir. Sonra her evre farklı dolgu renkleriyle renklendirilir. Örneğin evre 1 hücresi seçilir. Giriş sekmesi, gölgelendirme düğmesi tıklanır. Standart bir tema rengi seçilir. Sonra bu tarihlere karşılık gelen takvimdeki hücreler seçilir. Aynı gölge rengiyle renklendirilir. Sırasıyla aynı işlemler diğer evreler için de tekrarlanır.